Öğretmenim merhabalar, iyi çalışmalar. Zaman şeritleriyle devam ediyoruz. Ö S Y M e, buradan da sorular sordu, yine soracaktır. Çok dikkatli bir şekilde dinlemeni istiyorum. Tamam, hadi bakalım başlayalım. Zaman şeritleri öncelikle görsel öğrenmeyi sağlıyor. Bir o kadar da kronolojik düşünme becerisine katkıda bulunuyor. Zaman şeritlerinin şöyle bir yönü var kıymetli öğretmenim. Benim olayları, tamam mı, bir dizi halinde görmemi sağlar ve karşılaştırmalar yapmama ortam hazırlar. Bu anlamda karşımıza bir isim çıkacaktır. Johann Frederich Herbart. Bu ismi asla unutmuyorsunuz. Kendisi Alman pedagogtur ve Herbart'ın özellikle tarihe bakan yönüyle şöyle bir önemli özelliği vardır. Zaman şeritlerinin tarih derslerinde kullanılmasını öneren kişidir. Ve onun tarih öğretimine ilişkin bir takım görüşleri vardır. Nedir bunlar? Mesela tarihe hümanist bir amaç yüklemiştir. Hümanist bir amaç yüklemeyi şöyle değerlendirmeniz gerekir. Yani diyor ki bana göre tarih insanlığın öğretmeni olmalıdır. Tekrar ediyorum. Tarih Herbart'a göre neymiş? İnsanlığın öğretmeni olmalıymış. Aynı zamanda biz tarihi öğretirken mutlaka coğrafyadan ve edebiyattan istifade etmeliyiz demiş. Akabinde şunu belirtmiş. Demiş ki her birey muhakkak barbarlıktan uygarlığa doğru bir aşama geçirir. Tarih programını da buna göre düzenlemeliyiz diyor. Barbarlıktan uygarlığa doğru geçişten ya da aşamadan kastettiği şey şu olsa gerek. Yani diyor ki insanoğlu doğduğunda hiçbir şey bilmiyordu. Tarih sayesinde insanoğlu medeniyet gördü, medenileşti, ilerledi, gelişme gösterdi demek istiyor. Tarih programını da buna göre düzenlemekten bahsetmiş kendisi. Devamında şunu söylüyor. Sanki diyor eskiden kitaplar mı vardı? İnsanlar nasıl öğreniyordu? Deneylerden ve gözlemlerden öğreniyordu demiş. Yani tarih öğretiminde deney ve gözlem metodunu savunmuştur. Öğretmenim, Herbart'ın bu ifadesi sence de çok garip değil mi? Kesinlikle çok garip. Çünkü biz tarih metodu ünitesinde şunu vurgularız. Deriz ki olaylar geçmişte kalmıştır, tekrarı mümkün değildir. O yüzden tarih derslerinde deney ve gözlem metodunu kullanamayız. Ve yine Herbart diyor ki biz tarihi iki ilkeyi göz önünde alarak ne yapmalıyız? Öğretmeliyiz ya da dizayn etmeliyiz demiş. Bunlardan ilki ona göre bir ülkenin tarihi dikey olarak öğretilmeliyken bir diğeri ise farklı ülkelerin tarihiyle karşılaştırma yapabileceğimiz senkronik olarak, yani senkronize bir öğretimi ne yapmıştır kendisi? Planlamıştır. Önceki derslerimizde senkronizm, diakronizm, historizm ve anakronizm kavramlarını izah ettik. Çok önemli bir noktaya geldik.
Zaman şeritleri türleri çok iyi bilmeniz gerekir. Ö S Y M buradan sorular sordu. Açıklamalı zaman şeritleri bize test etti. Yine yanılmıyorsam görsel zaman şeritlerini test etti kıymetli öğretmenim. Klasik zaman şeritleri nasıl cevap olur? Ö S Y M sorusunda bize zamanın her iki yüzünden bahsederse, yani milattan önceki tarihleri ve milattan sonraki tarihleri verirse sorumuzun yanıtı klasik zaman şeritleri olur. Bir diğer ifadeyle biz öğrencilerimizin tarih öncesi dönemlerden başlayarak tarihi dönemleri başlangıç ve bitişleriyle kavramalarını amaçlıyor isek bizim dersimizde kullanacağımız materyal klasik zaman şeritleri olacaktır. Asla bu söylediğim şeyi unutmuyorsunuz. Ama bunun bir sınırlılığı var. O da şudur. Bakın çok iyi dinliyorsunuz burayı özellikle. Evet, klasik zaman şeritleri öğrencilerin çağları, başlangıç ve bitişleri görebilmelerini sağlar. Ama bunu bir süreçten ziyade sanki anlık bir olaymış gibi olduğu yönünde düşünmelerini de sevk edebilir. O yüzden klasik zaman şeritleri biraz böyle sıkıntılı zaman şeritleridir. Yine de kullanabiliriz fakat böyle bir sınırlılığı olduğunu da asla unutmuyorsunuz. Ö S Y M size klasik zaman şeritlerinin sınırlılığı aşağıdakilerden hangisidir derse öğrenci olayları başlangıç ve bitişleri yönüyle anlık olarak görebilir ya da bu manada bir düşünceye kapılabilir diyeceksiniz. Yani burada süreç yoktur. Olaylar anlık olarak görülür. Geçelim açıklamalı zaman şeritlerine. Kıymetli öğretmenim, açıklamalı zaman şeritlerinde olaylar sadece öncelik ve sonralık ilişkisine göre sıralı olarak verilmez. Burada ayrıntılar önemsenir. Ne gibi ayrıntılar? Örneğin bir olayın sebebi üzerinde durulabilir, gelişimi aktarılabilir, sonucu üzerinde durulabilir. Bunlar ayrıntılı olarak bizlere veriliyor ise o zaman sorumuzun yanıtı açıklamalı zaman şeritleri olacaktır. Çok önemli bir notumuz var. İnfografikleri bilmemiz gerekir. Namı diğer bilgilendirme grafikleri. Eğer bir soruda size Ö S Y M infografik derse kıymetli öğretmenim senin aklına açıklamalı zaman şeritleri gelecektir. Bu size soruyu çözdürebilecek bir kavramdır. Bu kavramı asla unutmuyorsunuz. Devam edelim öğretmenim. Geçiyoruz görsel zaman şeritlerine. Oldukça basittir. Siz eğer zamanı, tamam mı, Kronolojik bir akış içerisinde çeşitli görselleri kullanarak veriyor iseniz sizin kullanmış olduğunuz materyal görsel zaman şeritleridir. Ne gibi görsellerden bahsedebiliriz? Örneğin temsili çizimler olabilir. Efendime söyleyeyim karikatürler olabilir. Gravürler olabilir. Bunları ileride açacağız. Haritalar olabilir, minyatürler olabilir, resimler olabilir vesaire vesaire. Yani bir soru içerisinde görsel bir unsura dikkat çekilirse sorumuzun yanıtı görsel zaman şeritleri olmalı benim çok değerli öğretmenim. Şimdi de tematik zaman şeritlerine bakalım. Tematik zaman şeritleri oldukça basittir. Genelden ziyade, yani tarihin genel akışına odaklanmaktan ziyade ne yapar? Kendisine bir takım konular seçer. Bir tema etrafında ya da bir konu bağlamında hazırladığımız zaman şeritlerine biz ne diyoruz? Tematik zaman şeritleri diyoruz. Şimdi bakın, tematik zaman şeritlerinin şöyle bir faydası var. Bir konu üzerinde durduğumuz için mesela bu konu ne olsun? Kadın haklarının tarihsel gelişimi olsun. Bir konuyla sınırlandırdığım için o konunun zaman içerisindeki değişimini ve gelişimini daha ayrıntılı bir şekilde görebiliyorum. Size tematik zaman şeritlerinin faydası sorulursa öğretmenim şu gördüğünüz seçeneğe gideceksiniz. Bir konu üzerinde durulduğu için olayları daha ayrıntılı görebiliyoruz, inceleyebiliyoruz dememiz gerekir. Zannediyorum anlaşıldı. Herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Şimdi de biyografik zaman şeritlerini içselleştirelim. Kıymetli öğretmenim, şayet Ö S Y M sana sorusunda çok iyi dinliyorsun burayı ve asla unutmuyorsun. Hayat çizgisi derse, bakın hayat çizgisi derse ve bireyin hayatını her yönüyle bütüncül olarak görebilmekten bahsederse işte o zaman sorumuzun yanıtı biyografik zaman şeritleri olabilir. Bu zaman şeritlerini görsellerle destekleyebilirsiniz. Bakın burada özellikle dikkat, çok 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 önemli. Kişinin hayatında yer alan olaylar, yaşantıları yani deneyimleri, bölümleri veyahut bulunmuş olduğu girişimler doğrusal bir zaman anlayışıyla, çizgisel bir zaman anlayışıyla ne olur? Verilir. Bu sorunun, tamam mı? Daha doğrusu öyle bir soru sorsun ki Ö S Y M ve içerisinde öyle kavramlar geçsin ki cevap biyografik zaman şeritleri olsun. İşte burada çok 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 dikkat ediyorsun. Az evvel de söyledim ve asla unutmuyorsun. Hayat çizgisi diyecek.
Ya da bütüncül diyecektir. Bunları kesinlikle vermesi gerekir. Diğer türlü soruyu çözemeyiz. Sıkıntılı bir sürece gireriz. Devam ediyorum çok değerli öğretmenim. Evet, otobiyografik, namı diğer kişisel zaman şeritleri. Bakın yine burada bireyin hayatı söz konusu. Yine burada özellikle görsellerle destekleyebilirsiniz bu zaman şeritlerini. Şimdi buradaki durum ne biliyor musunuz? Bakın biz hep şunu kullanıyoruz. Ö Y T derslerinde siz bunu çok iyi biliyorsunuz. Yakından uzağa ilkesi. Değil mi? Yakından uzağa ilkesi. İşte otobiyografik zaman şeritleri bu ilke bazında çalışır. Bu ilke bazında öğretim noktasında bize destekçi olur. Çünkü çocuk kendi hayatını merkeze koyacak ve kendi hayatını özellikle çok dikkat ediyorsunuz, doğum tarihlerini başlangıç noktası olarak ele alacak ve geldiği zamana kadar, yani şu ana kadar olan ve başından geçmiş olan bütün önemli olayları kronolojik olarak dizecek, sıralayacak. İşte bu sayede biz eğer öğrenciye derste böyle bir materyal sunarsak çocuğun tarihe karşı ilgisi artacaktır. Diyecektir ki benim hayatım da bir tarih. Ben de tarihin odak noktasında yer alan bir bireyim, bir ferdim. Dolayısıyla yakından uzağa ilkesiyle, yani çocuk kendi hayatından kesitler görerek geçmişe yönelik bir takım eylemlerde bulunabilir. O yüzden kıymetli öğretmenim, çocuk bu sayede tarihi daha gerçekçi bulacak ve tarihi öğrenmek konusunda olumlu bir yaklaşım geliştirecektir. Sırada senkronik zaman şeritleri var. Senkronizm yine konuşmuştuk, hatırladığınız üzere olayları, tamam mı, ne yapabilmektir? Sadece olay değil bakın bu. Birden fazla unsur olabilir. Medeniyet bazında düşünebilirsiniz bunu. Bir ülke, bir devlet, bir kurum, bir kişi ya da şahsiyet bazında düşünebilirsiniz. Bunları eş zamanlı olarak tek bir ortam üzerinde veriyor isek işte bizim buradaki mantığımız nedir? Eş zamanlı olarak tarihi öğrenebilmektir. Yine önceki derslerimde mesela atıyorum bin beş yüz yirmi altı yılında yaşanan, dünyanın farklı yerlerinde yaşanan olayları irdeliyorsunuz diyelim. bin beş yüz yirmi altı. Bakın bin beş yüz yirmi altıda ne oldu mesela? Osmanlı coğrafyası için konuşalım bunu. Mohaç Savaşı yaşandı, doğru mudur? Çok güzel. Mohaç Meydan Savaşı yaşanırken aynı tarihlerde benim kıymetli ve çok değerli öğretmenim ne oldu? Hindistan'da Babür İmparatorluğu kuruldu.
Böylece çocuk ne yapıyor biliyor musunuz? Tarihi karşılaştırmalı olarak öğreniyor. Bakın asla bu söylediğimi de unutmuyorsunuz. Senkronik zaman şeritlerinin buradaki mantığı neymiş? Eş zamanlılık, eş zamanlılık, eş zamanlılık. Buna dikkat ediyorsunuz. Diakronizm neydi? Art zamanlılıktı öğretmenim. Bunu da unutmuyorsun. Neydi anakronizm? Çok güzel, tarihsel yanılgı demekti. Harikasın, çok iyi gidiyoruz. Hadi bakalım, çok az kaldı. Biraz daha sabretmeni istiyorum. Evet, gelişimsel zaman şeritlerinin mantığı da şu. Bir şeyin gelişiminden bahsedeceğiz ve onun aşamalar halinde seyrini vermemiz gerekiyor. Bakın neyi söylemek istedim biliyor musunuz? Öyle bir olay düşünün ki bu olayın aşamaları verilsin bize ve biz bu olayı nasıl algılıyoruz? Bu olay nasıl başlamış? Bu olay nasıl sonuçlanmış? Ya da bu olayın o süreçteki kişilere ne gibi etkileri olmuş? Olumlu mu olmuş, olumsuz mu olmuş? Mesela Fransız İhtilali'nin gelişimini bu manada verebiliriz kıymetli öğretmenim. Nasıl başladı, nasıl sonuçlandı, kime nasıl bir etkisi oldu gibi gibi. Yani kısaca eğer bir soru size bir olayın veya bir dönemin seyrini başlangıcından sonuna kadar farklı değişkenleri de dikkate alarak hazırlanmış materyal hangisidir derse gelişimsel zaman şeritlerine gidiyorsunuz. Aşamalar halinde olması çok önemli. Anahtar kelimemiz aşama kelimesi olacaktır. Evet, son iki zaman şeridine bakalım. Canlı zaman şeritleri çok değerli bir zaman şerididir. Neden? Çünkü burada aktivite ilkesini işin içerisine koyuyorum. Yani öğrenci burada oldukça etkindir, oldukça aktiftir. Ne demek istiyorum? Öğrencilerin katılımıyla oluşturulan zaman şeritleridir bunlar. Ve dikkat benim çok değerli öğretmenim. Bunlar biyografik zaman şeritleri olabileceği gibi tematik zaman şeritleri de olabilir. Şunu kastettim. Biyografik zaman şeritlerinden kastettiğim şeye dikkat edeceksin. Mesela diyelim ki sınıfımızda Ayşe isimli bir öğrenci var ve sınıf mevcudumuz otuz iki kişi olsun. Diyelim ki milli mücadeleyi anlatıyoruz ve Halide Edip Adıvar'ın canlandırılmasını istiyoruz. Bizim öğrencimiz sınıfın ortasına geçip diğer arkadaşlarımızla sanki o mitinge katılıyormuş gibi bir eda sergilerse, bir tavır ve davranışta bulunursa, bakın ne yaptım? Halide Edip Adıvar'ın hayat çizgisinden bir bölümü ne yapmış oldum? Öğrencilerime sınıf içerisinde sunmaya çalıştım. İşte burada öğrenci aktivite ilkesini kullandı. Yani öğrenci katıldı, Artık öğrenci pasif değil. Dolayısıyla öğrencilerin katılımıyla oluşturduğum zaman şeritlerine ben ne diyorum? Canlı zaman şeritleri diyorum. Yine öğrencilerim bir takım materyaller getirebilirler sınıfa. Bir takım kıyafetler giyebilirler. Ya da konuşma metinleri ile tarihin herhangi bir dönemini temsil edebilirler ki biz bunlara tematik zaman şeritleri diyoruz. Evet, canlı zaman şeritleri hem biyografik zaman şeridi olabiliyormuş hem de tematik zaman şeridi olabiliyormuş. Anahtar kelimem öğrenci işin içerisinde olacak, yani katılım sağlayacak. Dijital zaman şeritleri ise çok değerli öğretmenlerim, dikkat ediniz lütfen. Genelde birçok zaman şeridi şeklinde olabilir ama canlı zaman şeridi hariç. Tekrar ediyorum. Dijital zaman şeritlerini siz diğer tüm zaman şeritlerine uyarlayabilirsiniz. Fakat canlı zaman şeridi istisna tutulur bu anlamda. Sorulabilir. Çok spesifik bir soru olabilir. Hangi zaman şeridine uyarlanamaz denilebilir. Cevap canlı zaman şeritleri olacak. Buradaki mantık da şu. Ben zaman şeridi hazırlamaya yönelik birçok yazılım ve web sitesi geliştirebilirim. İşte burada bakın verilmiş. Mesela Read, Write, Think. Bu çok önemli. Tamam mı? Yine bakarsınız kıymetli öğretmenlerim. Tiki Toki. Evet, böylece zaman şeritlerini de öğrenmiş olduk. İnşallah bu yıl buradan soru gelir ve sizler bu soruyu çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler.